Gücümüzün yettiğince Allah'tan korkamadık. Korkmadık. Yani ayet-i kerimede Tegabün 16'da diyor ki ne kadar gücünüz yetiyorsa Allah'tan o kadar korkun. Evet. Biz gücümüzün yettiğince Allah'tan korkup Allah'ın ipine sımsıkı sarılamadık. Allah'ın dinine sımsıkı sarılamadık. Allah'ın dinini dosdoğru hayatımıza rapt edemedik. Biz bozulduk. Hani üzüm üzüme baka baka kararır atasözü vardı ya, bunu Hazreti Mevlana Mesnevisinde de bahseder. Üzüm üzüme baka baka kararır. Yani olgunlaşır manasında dedi. Yani üzüm üzüme baka baka kararır. Üzüm üzüme bakaraktan olgunlaşır. Biz gün geçtikçe olgunlaşacağımıza ne yazık ki biz gün geçtikçe olgunluğumuzu terk eder hale geldik. Bütün ümmet olarak, bütün Anadolu Müslümanları olarak biz bunu terk eder hale geldik. Ve düşünebiliyor musunuz? Toplumda 2013'e kadar son 2013'e kadar 10 yıl içerisinde uyuşturucudan tedavi olmak isteyenler %900 arttıysa, 2013'e kadar uyuşturucu kullananlar %1600 arttıysa, geldiğimiz noktaya bakın. Ve sokaklarda ve okul önlerinde uyuşturucu eşkare eşkare dağıtılıyorsa ve bugün benim bu yaşadığım sokağın içerisinde uyuşturucu operasyonu yapılıyorsa ve çok rahat bir şekilde her yerde bu bulunabiliyorsa, bizim Allah'ın dinine sımsıkı sarılmadığımızdan, biz Allah'ın dinine sımsıkı sarılmış olsaydık toplum bu hale gelmeyecekti. Kabahat önce bizde, sufilerde. Sufiler işin özü kalbi mesabesindedir. Toplumun kalbi sufilerdir. Toplumun kalbi sufilerdir. Toplumun kalbi bozulursa, yani sufiler bozulursa toplum bozulur. Hani bir hadis-i şerif var, amirler bozulmadıkça alimler bozulmaz, alimler bozulmadıkça halk bozulmaz. Amirlerden bir şey beklemiyoruz artık, amirlerden bir şey beklemeyin. Biz seküler bir devletin içerisinde yaşıyoruz. Biz seküler bir devlet sisteminin içindeyiz. O yüzden amirlerden ve alimlerden bir şey beklemeyin.
Evet, bunu net bir şekilde söylüyorum. Amirlerden ve alimlerden, yani amirlerden kastım siyasetçilerden ve bürokratlardan ve alimlerden kastım diyanetten artık ben bir şey beklemiyorum. Onlardan bir şey beklemiyorum. Onlardan bir şey beklemek benim nazarımda ölü gözünden yaş beklemek gibi bir şey. Bu gereksiz bir ümit, gereksiz bir hayal. Bu boş bir beklenti, boş bir ümit. Artık iş başa düştü. Artık iş başa düştü. Artık Müslümanlar derlenip toparlanıp, önce bizler derlenip toparlanıp Kur'an ve sünnet-i seniyeye sımsıkı yapışıp kendi hayatımızı dizayn etmekle mükellefiz. Allah bizden hesap soracaksa önce bunu soracak. Önce bunun hesabını bizden soracak. Biz dinimizi nereye kadar yaşandık ve dinimizi nereye kadar savunduk? Yeter. Müslümanlar artık geri çekilmekten, susmaktan, pısırıklıktan kurtulmaları lazım. Yani ne yazık ki Müslümanlara siyasetçiler hakaret ediyor, bürokratlar hakaret ediyor, LGBT'ciler hakaret ediyor, PKK'lılar hakaret ediyor, terör örgütleri hakaret ediyor ve Müslümanlara önüne gelen hakaret ediyor. Particisi, siyasetçisi hepsi de hakaret ediyor. Dinsizi, namussuzu, şerefsizi dindarlara çok rahat hakaret ediyor. Sosyal medyada hakaret ediyor, televizyonlarda hakaret ediyor, çalıştıkları yerlerde hakaret ediyor. Her yerde hakarete uğruyor. Buna dur diyen yok, buna ne yapıyorsunuz diyen yok, buna seslenen yok. Müslümanlar gün geçtikçe pısırıklaşıyor. Gün geçtikçe sakalları kısalıyor. Gün geçtikçe bakın sakalları kısalıyor. Gün geçtikçe pantolonları daralıyor. Erkeklere söylüyorum. Gün geçtikçe gömlekleri daralıyor. Bir bakıyorsunuz ki erkek body giymiş. Gömlek body. Yapıştırmış vücuduna. Açmış bağrını, bağrının kıllarını da almış. Öyle yürüyor. Altında daracık gene bir tane tight erkeğin. Bağrı açık, kıllar alınmış. Öyle yürüyor. Annesi, babası, halası, teyzesi, ablası, kardeşi kimse bana bir şey demiyor. Diyemiyor. Çocuk onun değil. Hacı annesi babası çocuk alkolik. Hacı annesi babası çocuk eşcinsel. Hacı annesi babası kız eşcinsel. Hacı annesi babası kız işte malum fuhuş yapıyor. Sevgilisi var. Ne varmış bunda? Evet. Gayet normal. Bu hale geldik.